Sevgili kovalar, hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz, keyfiniz yerindedir. As açılımıyla karşınızdayım. Zamansız zamana niyetle bakalım neler olabilirmiş karşınıza çıktığı süreç içerisinde. Biliyorsunuz kolektif açılımlar birebir uyması mümkün değil. Uyan kısımları alın, uymayan kısımları evrene gönderin. Şimdi almanız gereken en önemli karar nedir diye sorduğumda içsel dengenin sağlanması, var olan potansiyelinizin açığa çıkarılması, ışığınızı parlatmak, yetenekli olduğunuz konularda kendinizi göstermek. Biraz eksik performans çalışıyor olabilirsiniz. Hem düşünsel hem ruhsal hem duygusal anlamda. Birilerinden kendinizi gizlemek, arka planda olmak gibi durumlar var. Burada hani ben de şu konuda çok yetenekliyim, ben de şu konuda çok iyiyim, artık kendimi gösterme zamanım geldi deyip paldır küldür kendinizi ortaya atabilme enerjisi var. Bunu da yapmalısınız zaten. Atmanız gereken en önemli adım nedir diye sorduğumda dünya kartı gelmiş. Yani kendinizi tamamlanmış hissedeceğiniz bir alana giriş yapmak. Bunun cesaretini göstermek. Çok uzun zamandır belki de üzerinde çalıştığınız bazı konularda artık uzlaş, uzmanlaşmak. Hayatınıza barış, denge getirmek. Bunun üzerine çalışmalar yapacaksınız ki denge ana tema burada baktığımda. üç tane majör kart gelmiş ki sizin hayatınızda büyük ve köklü değişikliklerin olacağını gösteriyor. Böyle üç günlük, beş günlük değişiklikler değil. Bir şehir değişikliği, ev değişikliği, iş değişikliği, bir ülke değişikliği dahi söz konusu olabilir. Uçakla ve deniz aşırı yapılabilecek yolculuklara işaret eder. Bunlarla ilgili e, girişimleriniz olabilir. Maddi hayatınızda neler oluyor, neler olabilir diye sorduğumda orada bir dengenin kaybolması durumu var. Çok fazla harcama yapmak, çok fazla verici olmak, etrafı gözetmek, eş, dost, arkadaş, onlar için sürekli kendinizden verme eğilimi. Bunlara özellikle dikkat çekmenizi istiyorum. Herkese hak ettiği kadar muamele. Duygusal davranmayı bırakın. Mantıklı olun. Eş, dost, arkadaş söz konusu olduğu zaman ne kadar duygusal, ne kadar içsel ve onları benimsemiş olarak davrandığınızın farkındayım. Ama burada birazcık ben demeyi, o kolektif bilinçten çıkmayı öğrenmemiz gerekiyormuş. Yani o toplumsal bilinç. Yani bir grup olma, bir ekip olma, hep yapmazsam ayıp olur korkusu. Bunlardan kendimizi arındırmamız lazımmış. Maddi hayatımızı dengeye getirebilmek için. Şimdi aşk hayatımızda neler neler olabilir dediğimde özellikle toprak grubu e, erkeklerine dikkat etmenizi tavsiye ederim kızlar.
Boğa, Başak, Oğlak, ticaret hayatıyla uğraşan, kendini geliştirmiş, ayakları yere sağlam basan ama gezen tozan, yeri geldiği zaman aşkı da parayla satın alabilme e, cüretini gösterme eğiliminde olan, yani biliyorsunuz işte öyle adamları. Bu tip biriyle karşılaşabilme ihtimaliniz yüksek. Hayatınızda da bu modelde biri varsa dikkat edin derim. Hayatınıza aldığınız kişi hani çok iyi işinde gücünde dediğiniz noktalarda böyle mekan mekan gezen, karşısındaki insanı da maddi gücüyle, karizmasıyla satın alabilme eğiliminde olan, ihanet etme potansiyeli yüksek biri çıkabilir. Bunun uyarısını veriyor. Beyler siz de dikkat edin hayatınızda böyle bir kadın potansiyeli varsa. Ama ekseri erkek burada gelen enerji. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.